Anlaşılan o ki seçimlerin A K P açısından kaybedilmesinin hemen ardından Erdoğan ve ekibi saray şürekası bir yol haritası çizmeye çalışmış. O yol haritasının da bence tek bir yolu yok. Yani çatallanan, birbiriyle iç içe geçen, zaman zaman başka yönlere savrulan ve her bir aktörün nasıl tepki vereceğine bakarak şekillenecek bir yol haritası bu. Sabit değil görebildiğim kadarıyla. Ölçecekler, biç, biçecekler, gözlemleyecekler, karşı tarafın tepkilerine bakacaklar, halktan gelen tepkilere bakacaklar ve ona göre adımlar atacaklar. Ama şu an yaşanan şey sanki şu: A K P ve Erdoğan göreli bir yumuşama istiyor. Şu an itibariyle görünen, yani atıyorum üç gün sonra öyle bir şey olur ki onu başka türlü konuşuruz. Akıldaki ise sanki şuymuş gibi. Şimdi bu Mehmet Şimşek programının enflasyonu düşüreceği iddia edilen programın enflasyonda kısmi de olsa bir düşüş yaratabilmesi için belli bir zamana ihtiyaç var. O düşüş süreci Haziran ayından itibaren başlayacak. Haziran ayından itibaren hem baz etkisiyle hem yaz mevsiminin gelmesiyle, işte meyve sebze fiyatlarının vesaire kısmen düşmesiyle, öte yandan aynı zamanda işte turist gelişiyle şunla bununla kısmen döviz rezervlerindeki artışla birlikte ekonomide göreli de olsa bir rahatlama sürecine girileceğini düşünüyor A K P. Elbette ki bu bir günde, iki günde, bir ayda olmaz. Ama örneğin Haziran ayında bir baz etkisiyle ve diğer saydığım nedenlerle enflasyonda bir düşüş olup senenin sonunda diyelim ki kırk beş seviyesine getirdiler. Ve ondan sonra da bakın gördünüz mü bu program işe yarıyor deyip halkın bir kez daha kendilerine bir şekilde kredi açmasını isteyerek gelecek yıla biz bu enflasyonu biraz daha düşürürüz iddiasıyla girip gerçekten de enflasyonu örneğin otuza yirmi beşe düşürebilirler. Bakın enflasyon düşmeyecek bir şey değil. Enflasyonun nasıl düşürüleceğine dair bilimsel bir takım araçlar var ortada. Önemli olan enflasyonun düşmesinin bedelini kimin ödeyeceğidir. Yani üç sene sonra bu ülkede enflasyon yüzde ona inebilir doğru, ama o esnada çoktan bir sürü milyonlarca insan işte yetersiz beslenme, yetersiz protein, işte gelecek nesillere aktarılacak bodurluk, zihinsel gelişim de yavaşlama, bunların hepsini görebilir. Önemli olan kime ödetildiği bu bedelin. Yoksa Şimşek programı hiç kimse müdahale etmese iki sene sonra enflasyonu düşürür. Bunda bir şey yok ki. Önemli olan kimin bedel ödeyeceği. Şimdi bu süreçte A K P enflasyon düşme ivmesi kazanana kadar Asgari ücrete zam yapmayacaksa, ki yapmayacağını söylüyor, on bin lira emekli maaşını örneğin otuz bin liraya çıkarmayacaksa, işte memura sadece yüzde on zam verecekse, ki öyle olacak. Tüm bu süreçte toplumda bu kemer sıkma programına yönelik bir dinamizm ortaya çıkmasın istiyor. Yani şunu gördüler, otuz bir Mart seçimlerinin kaybedilmesinin tek nedeni ülkede halkın son üç dört senedir aşırı yoksullaşması, hızlı yoksullaşması. Halk gitti buna tepkisini C H P'ye oy vererek gösterdi. C H P çalıştığı için falan olmadı o hikaye. Yani yüzde on çalışma varsa yüzde doksanı halk tepkisidir. Dolayısıyla istiyorlar ki özellikle Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmayacaksa milyonlarca işçi buna bir tepki vermesin. O tepkiyi örneğin C H P bir şekilde siyasi bir gündem haline getirmesin. Bunun için de buldukları formül şu olmuş. Biz C H P ile işte bir takım başlıklarda oturup müzakere edebiliriz. Özgür Özel'i muhatap alabiliriz. Ya daha işte üç ay önceki seçimlerde Özgür Özel'le ilgili Erdoğan'ın söylediği şeyler ortada. Adamla ilgili neler söyledi. Şimdi ne yapıyor? İşte çay içiliyor mecliste. İşte Beştepe'ye çağıracak. Şu tesadüf olabilir mi ya? Bundan on gün on beş gün önce yandaş medyanın ilk kez manşetten Özgür Özel haberi vermesi ve röportaj yapması. Üstelik böyle gayet e, Özgür Özel'i öne çıkaran. Şimdi burada başka planlar da var. Nedir o mesela? Özgür Özel'e teveccüh gösterip onu muhatap alıp örneğin İmamoğlu'nu görmezden gelerek C H P içerisine bir fitne sokmak ve Özgür Özel'e bak sen de Cumhurbaşkanı adayı olabilirsin mesajını vermek. Ben daha önce söyledim burada Özgür Özel saçını boşuna boyatmadı diye.
Evet.
Gözlerini boşuna çizdirmedi. Şimdi böyle söyleyince karikatür gibi görünüyor ama siyasette böyle şeyler de vardır.
Tabii.
Türk siyaseti, Türkiye'de siyaset ego üzerine kuruludur, hırs üzerine kuruludur, kibir üzerine kuruludur ve bunların nasıl işlediğini görüyoruz.
İmaj.
Yani dün Meral Akşener'i ağlayarak yolladılar. O kadar başarılıysa yollamasaydınız mesela. O kadar seviyorsanız genel başkanınızı tekrar aday yapsaydınız. Memlekette kimse başarısız değil. Herkes başarılı. Yani yüzde on beş civarındaki oyu yüzde üçe indirmiş bir lider. Neyse ki kısmen bence de yalan o, bir sene sonra geri dönecek. İstifa etti, gitti, aday olmadı ve arkasından ağlıyorlar. Niye ağlıyorsunuz? Ağlıyorsanız niye yolladınız? Ha tekrar biz esas meseleye dönelim. Erdoğan'ın kafasında dediğim gibi birden fazla plan var. O planlardan biri anlaşılan o ki C H P ile C H P'nin sert muhalefet izlemesini engelleyecek bir yol yordam bulmak. Eğer C H P Burayı görmüyorsa geçmiş olsun. Ben görmek, gördüklerini düşünmek isterim ki görüyorlardır. Tonla adam var orada, yani tonla siyasetçi insan var. Ee, müzakere ve mücadele deniliyor. Eğer müzakere ve mücadele kısmının mücadele kısmı çok silik kalırsa ya da hiç olmazsa, ama mesele tamamen biz artık Merkez Partisi olduk, işte muhafazakar seçmeni ürkütmeyelim falan filan denilip çubuk sadece ve sadece müzakereye bükülürse Erdoğan oradan bir kez daha kendisine yeni bir oyun planı kurar. Oradan kendisine bir yol açar. Önemli olan burada Erdoğan'ın kazanmak istediği zaman. dokuz ayla bir sene arasında bir zamana ihtiyacı var. Tabii her şey istediği gibi giderse. Orada da gitmiyor. Biden randevu vermedi ya da bunlar gidemediler bir takım başlıklarda anlaşamadıkları için. Biden randevusu şöyle önemliydi. Şimşek programının işleyebilmesi için Batı'dan sıcak para girişine ihtiyaç var ve bunun için de Amerika ile uzlaşmanız lazım. Ama randevu yoksa sıcak para da yok. Mehmet Şimşek bugün diyor ki mesela milletin aklıyla dalga geçer gibi, bakın ülkeye dış kaynak girişi gel, gelmiyor diyorsunuz, olmuyor diyorsunuz ama Şişecam işte şuradan e, tahvil aldı diyor. Bu ne demek? Şişecam borçlandı demek. Borçlanmak tek başına dış kaynak değildir. Önemli olan sizin borsanıza para geliyor mu, doğrudan yatırım oluyor mu, işte birileri hisse senedi alıyor mu, tahvil falan filan, bunlara bakmanız lazım. Bunlar, bunlar yokmuş gibi yapıyor çünkü para gelmiyor gerçekten de. Ha, netice itibariyle şu anki yeni anayasa meselesi çok net bir şekilde Erdoğan'ın oyalama projesidir. Bunun ben görüldüğünü düşünüyorum. Ama muhtemelen şöyle de olabilir. Biz o masaya hiç oturmazsak bize oyun bozan diye bakarlar diye düşünülüyordur bir yandan. Öte yandan biz o masaya oturmazsak İyi Parti oturabilir, Saadet oturabilir, Gelecek oturabilir, Deva oturabilir diye düşünüyorlardır. Bunlar da karşımızda duruyor. Dolayısıyla çok ince ve dengeli yürütülmesi gereken bir muhalefet süreci var. Bakın seçimin üzerinden bir ay geçti. C H P Erdoğan'ı ve A K P'yi gerçek anlamda sıkıştıracak, halkın otuz bir Mart'taki ruh halini biraz daha görünür hale getirecek hiçbir şey yapmadı. Belediye borçlarını gündeme getiriyorlar. Doğrudur, yapılması gerekir. Ama bu ülkede sadece belediye borçları üzerinden dahi o büyük soygun topluma ciddi bir şekilde başka türlü anlatılabilir. Henüz bunu yapmıyorlar. Yapıp yapmayacaklarını göreceğiz. Ha, sonuç itibariyle ya bu ülkenin yeni bir anayasaya şu anda ihtiyacı yok. Bu bir.
Çünkü zaten seksen iki Anayasası yüzlerce defa değiştirilmiş bir anayasa. İkincisi, Erdoğan'ın artık ikinci parti olmuş bir A K P'nin Türkiye'de anayasa yapma meşruiyeti yok. Bunu da görmek lazım. Üçüncüsü, anayasaya ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan bir iktidarla oturup üstelik böyle milleti kandıracak şekilde sivil anayasaya ihtiyacımız var yalanı etrafında bir pazarlık süreci yürütmeye gerek yok. Bakın şu tarihten hani ders çıkarma meselesi, yedi Haziran seçimlerini iki bin on beşte A K P kaybetti. Yani yine birinci parti olarak çıktı ama hükümet kuramıyordu tek başına. O sırada C H P'nin önüne bir yem attılar. İstikşafi görüşmeler diye. İlk defa böyle duyulan bir kavram.
Evet.
İşte bir, bir kapalı kapılar ardında A K P ile C H P vekilleri bir araya geldi.
Evet.
İşte oralarda güya bir takım görüşmeler yapıldı. Kılıçdaroğlu partiyi, C H P'lileri Davutoğlu'yla koalisyon kurabileceğine inandırdı. Muhtemelen birileri de Kılıçdaroğlu'nu tırnak içinde keklediler ve ona dediler ki kuracağız seninle koalisyon. O sırada ne oldu? O altı ay boyunca bu ülkede yaşananları bir hatırlayın. Bombalar mı patlamadı, cinayetler mi işlendi?
Doğru.
bir Kasım'da ne oldu? Sadece altı ay içerisinde A K P kaybettiği bütün oyları tekrar aldı ve tek başına hükümet kurdu. Şimdi ikinci bir istikşafi görüşme bu toplumun, bu ülkenin önüne getirilirse bunun çok büyük bedeli olur. Bundan vazgeçmeleri lazım. Bunu görmeleri lazım. A K P'ye ikinci bir istikşafi görüşme fırsatını, şansını vermemek. İlk gün gittin örneğin köşke ya da işte Beştepe'ye, saraya, bence tamamen yanlış gitmek. Gittin ve Erdoğan'ın önüne koyduğun şeyleri, işte diyor ki Can Atalay'ın tutukluluğu, A Y M kararlarına uyulmaması, ekonomi, onları hemen topluma açıklayacaksın. Biz böyle dedik, o öyle dedi. Ve ondan sonra da olabildiğince Cumhurbaşkanı'na sunduğun ama oranın asla kabul etmeyeceği o talepler üzerinden bir toplumsal muhalefet hattı öreceksin. Bak Taksim yine yasaklandı. Yani Taksim'in yasak olması bile başlı başına bu ülkede bir siyasi meseledir.
Evet.
Buraya önderlik edilemez.
Kesinlikle.
Yani Anayasa Mahkemesi kararı var Taksim Meydanı ile ilgili. Tabii ki provokasyona gelmeyeceksin, onların oyununa gelmeyeceksin, ekmeğine yağ sürmeyeceksin falan filan. Bunların böyle olduğu belli de.
Hocam kaç senedir aynı şeyi söylüyoruz bir Mayıs'la ilgili ya.
Böyle, böyle, böyle diye de, böyle diye de bir yirmi iki yılın geçtiğini, azıcık cesur olmak gerektiğini, doğru adımlar atmak gerektiğini, provokasyona gelmeden de cesur olunabileceğini göstermek lazım. Dediğim gibi C H P şu an sanki başka bir şeye oynuyor. Bir yumuşak geçiş kafasında sanki buna ikna olmuş. Karşı taraf sanki yumuşak geçişi kabul edecekmiş gibi kafalarında bir algı mı var? Kısmen sanki öyle. Ama şunu biz biliyoruz ki Erdoğan o koltuğu bırakmamaya dair çok net bir iradeye sahip. Bırakmayacak. O A K P iktidarıyla mücadele denilen şey siyaset biliminin her türlü kavramıyla hangisiyle bakarsanız bakın Sandığa sıkıştırılamayacak bir nitelik taşımalı. Çünkü bu tür rejimlerle nasıl mücadele edileceğinin, edildiğinin örnekleri var. Eğer dediğim gibi mesele sadece müzakere süreçlerine, uzlaşma arayışına, ılımlılığa sıkıştırılırsa Erdoğan dokuz ayla bir yıl içerisinde kendisine bir zaman kazanmak arayışı içerisinde, o zamanı kazanırsa oradan oyunu tekrar kuracak.